Afyon Antika Pazarı her ayın ilk pazar gününde Kırmızı Hastane karşısında bulunan Selçuklu Pazarı'nda kuruluyor. Her videomuzda bunu söylüyoruz. Artık ilk pazarına alındı. İkinci pazarda ilk pazara alındı. Bunu belirtelim ve şimdi Afyon Antika Pazarı'na bir giriş yapalım. Her ayki klasik videomuzu bu ayda çekelim. Bakalım neler göreceğiz.
Rast gelsin. Elinize sağlık.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler dayım.
Allah razı olsun. Cümlemiz inşallah.
Evet, çaydanlıkta şu an kuzuların üstünde demleyiş, yani dumanı devam ediyor. Biblolar.
Siftahsızdan bugün bereket Allah'tan olsun. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. En enteresan fotoğraf makinelerinden bir tanesi. Evet, çalışır vaziyette bir, bakın lensi aktif, makine kendisi de aktif. Eski bir fotoğraf makinesi. Evet, Osmanlı tapuları gördüğünüz gibi.
Yunus onu abi.
Lan dayı, kaçıncı simit o? Allah için söyle be. Kaçıncı simit o?
Abi oradan başlayacağız. Niye
Başladım oradan ben. Ta buraya kadar geldim. Enes tesbihleri konuşturmuş. Kılıçlar da konuşuyor. Geyik boynuzlarıyla da
Abi Kiloyla tespih satan tek adam benim.
süslemelerini yapmış. Kilosu ne kadar?
Kilosu 500, tanesi 10 lira.
Kiloyla tesbih. Bir kiloya kaç tane geliyor?
Bilmiyorum abi.
Kiloyla tesbih. Tanesi 10 lira. Şöyle tapulara da bakalım. Eski objelere de bakalım. Gramofon hastalarına gördüğünüz gibi gramofonlar
Düşürme bıçağımı.
Halıya basma de. Evet, tapular, senetler, o döneme ait yazışmalar, plaklar, eski saatler.
Artvin Hopa'nın tapusu.
Artvin Hopa.
Artvin Hopa'nın tapusu orijinal Osmanlı banka çeki. Bu da o zamandan 10 ölçek buğdaya belli bir kiloda alınan şeyin çeki. Mal karşılığı alınan çek. Onun harici devleti Haliliye'nin orijinal soğuk damgalı Osmanlı büyük boy tapuları. Onun harici abi sana ne gösterebilirim? Kadıköy Mektebi Fiyat Nihat Efendi'nin karnesi.
Vay be. Şu gördüğümüz evre olan insanların hiçbirisi hayatta değil. İşte antika pazarı ne işe yarıyor diyen arkadaşlar. Siz bunu ah bir anlasanız bu işin tadını, zevkini. Zaten antika pazarına evinizde durmaz, buraya gelirsiniz. Antika pazarı 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl önceki insanların objelerine dokunmak, onları kendin sahiplemek ve satın alıp koleksiyoner olmaktır. Bunu unutmayın. Devam ediyoruz geziye. Jilet dayım, Afyon'un duayenlerinden Jilet dayım, tesbih orijinal. Bakın takılar, rozetler.
Orijinal.
Saati de bir çıkaralım bir Jilet dayı. Ah! Gördüğünüz gibi saatler.
Konstantinople. Orijinal.
Hemen açtırıyoruz. Oo. Jilet dayım bu işin duayenlerinden. Bir de kuruyor ha, kurmalı. Pilli falan değil.
Zincirleri üstünde. Sıkıntı yok.
Yine gösteriyoruz. Jilet dayım her hafta fazla getirmez. Biraz az getirir ve hepsini sıfırlar gider. İşin güzel tarafı budur. Sıfırlar gider. Hayırlı işler Jilet dayım.
Ömrünü versin.
Afiyet olsun emmi. Eyvallah. Sağ ol. Biz kasabalıyız ya. Keşke yiyip geliyoruz. <laughs> Oraya gelmek lazım. Soğuk yenmez o. Hasırdan sandıklar, duvar resimleri ve biblolar ve armalar. Evet, en fazla aradığımız. Rengarenk bir reyondayız. Takımlar, duvar saatleri. Yine duvarlarımızı ışıklı, filli tablolarla süsleyebileceğiniz bir alan. Armalar yine, evet. Arma ihtiyacımızı bugün buradan karşılayacağız. Eski telefonlar.
Evet. Kaan'ın bile prototipi maketi burada şu anda. Şöyle bir yakın gösterelim. Gururumuz Kaan bile burada. Çektim çektim aldım. Almaz mıyım ben seni?
Ne çakma?
Motor çakma.
Evet, antika pazarı demek her zaman nedir? Eskiler demek. Buyurun bir anahtar, sembolik bir şehir anahtarı da olabilir. Haç var üstünde. Buna benzeyen orijinal ve imitasyon süsleme eşyaları, orijinal eşyalar. Birçoğunuzun çöpe attığı değerli misafirler, bunu zil olarak görmeyin. Kurtuluş Savaşı'nda Kurtkayası mevkiinde bu ziller yüzünden 101 şehit verdik. Bunu unutmayın. Videolarımda hep anlatıyorum. Yüzbaşı Agah ve bölüğünü Yunan ordusuna yerlerini tespit ettiren olay bu zillerdi. Yunan ordusu çünkü bu zillerden koymuştu tellere. Gördüğünüz objeler sadece kafanızdaki yürüttüğünüz sisteme ait değil. Bakın başka manaları da var. Yine haçlar,
Ne biliyor musun onu?
Evet.
Çan.
kilimler, eski kilimler, kök boyalı kilimlerimiz. Açıyor şu anda dayım. Üstüne basalım mı?
Bas bas.
Düven. Evet. Mahmut kardeşimin standı her zamanki gibi zenginliğiyle ben buradayım diyor.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu
Karakoldur.
Koludur vay.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime.
Emirdağ Türküsü Mahmut Çiğiltepe'den.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem.
Yanakları Gül Fadime oy.
Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem. Oy. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.
Mahmut'un bir mekanı var. Arada bir
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.
böyle kendinizden geçmek istediğiniz zaman Mahmut'la tanışmanız lazım. Yöresel sanatçılarımızdandır. Aynı zamanda koleksiyonerdir. Ta gelmeden bağırdım. Mahmut dedim, al Fadime'mi gir. Ben oraya geliyorum dedim. Ve Mahmut girdi. Objeleri göstereceğiz. Geçen hafta da ben darbuka çalmıştım değil mi burada?
Darbuka çaldı.
<laughs> Ama ben çaldıktan sonra bütün darbukalar patlamış.
Çok güzel darbuka çaldı.
<laughs>
Hepsi patladı.
Abi hocanın elinde yediği darbuka patlıyor.
Allah razı olsun.
<clears throat> Neyse, tanıtımımıza devam.
Şeref verdin abi.
Mahmut'u seviyoruz. Şimdi objelerini gösterelim. Bu koleksiyon ürünlerine sahip olmak istiyorsanız Mahmut'u sosyal medyadan da bulabilirsiniz. Paylaşımlarından da, iletişim numaraları da orada mevcut. Dostumuz Mahmut Çiğiltepe'nin standındayız. Hadi bakalım neler göreceğiz bakalım. Şinanaylar, gaz lambaları, her şey mevcut. Küpler bile mevcut.
Radyosunu diyorum ben. Radyoya kadar iyiyse eski kısa dalgalardansa çekmez, onu söyleyeyim ben.
Abi nereye lan? Sürpriz. Ben televizyon çekeceğim.
Diecast hastalarına 1.18 ölçek araçlar. Geneli Hot Wheels olarak gözüküyor. Hayırlı işler emmiler. Çakmak, eski telefonlar, gramofon, dürbün, yeni yapım kama ve
Ben de çek.
şamdanlıklar, biblolar, fotoğraf makinesiyle. Bey amcam biraz önce de bağırdı, ben de çek dedi. Çektim dedim, yine de bağırdı, ben de ona bağırdım. Kaç model o? Hadi anlat onu bize.
Faili meçhul.
Faili meçhul. Eski körüklü makinelerden.
300 senelik.
Değerini kim bilir onun?
<coughs> Değerini zarraf bilir.
Bu işten anlayanlar bilir.
Tabii.
Radyo görüyorsunuz, fotoğraf makinesi gibi. Ben işin püf noktasını ustaya söyledim. İki de şurada antika paraya benzer bir şey gördüm. Osmanlı tuğrası var.
Osmanlı bakır paraları.
Osmanlı bakır paraları dedi ustam ve çıkıyoruz yavaş yavaş. Tabii Osmanlı paralarından yeni paralara doğru geldik. Farklı ülkelerin de paraları var.
Var mı ne? Bilmiyorum ki.
Bende var abi.
Oraya koymasın mı diye susamlı susamlı paralara yakışıyor.
Paraların da bir koleksiyonu var. Unutmayın, bu para olayında büyük bir kitlesi var. Gramofonlar, daktilolar. Şöyle bir bakın. Bunlar F klavye daktilo. Hatta şöyle yapalım. Habib Akalın'ı ben yazabiliyordum. Çünkü ticaret lisesi mezunu olduğum için. Evet. Saatler. İmitasyon madalyalar diyebilirim. Saatler orijinal ama bir tanesi orijinal.
Saatler orijinal, evet.
Evet, saatler orijinal. 1961 30 Ağustos Zafer Haftası hatırası için çıkarılmış bu para.
Saatler ne kadar?
Saatler, servisler 2,5, Macarlar 2.
Abla grafonlar ne kadar?
Bu telefon eski santral telefonlardan bakın. Çevirdiğinizde santral bağlanıyor ve daha sonrasında sizi görüşeceğiniz kişiye bağlıyor. Teraziler. Yine eski cam bardaklardan sürahilere, suluklardan eski ütülere biraz sanki böyle kaplama yapılmış modülü var. İtfaiye çeşme modülünde süslemeler mevcut. Poseidon bile var.
Sen oğlana 50 falan vereceksen onu da veririm ben sana. Benim yüzümden zarar çekme sen.
Tamam sen.
Hayırlı işler emmeler.
Sağ ol, sağ ol.
Şöyle da yerleri gösterelim.
Vay be, o zamanlar şu kameralar neydi ya?
Eski radyolardan tutun da bakın eski bir Kirchhoff günümüzde de kullanılıyor. Işık, led, hoparlör. Şurada tencere değil mi şu? Tencere, elektrikli tencere. İlk çıkanlar. 80'lerde 90'larda bunları olanlar şehrin en zengin insanı sayılırdı. Şimdilerde değerini bilenler anlıyor onu. Die-cast bölümü. Die-cast ne demek? Ölçeklendirilmiş araç demek. İşte benim de klasım bu. 1300 tane civarında da bende var die-cast. Bir kısmını sattık, bir kısmını Kütahya'da abimiz getiriyor. 2 hafta önce ben de ondan bir otobüs almıştım. Şu anda da bir tane. Eski çantalar, eski teypler. Vay vay vay, bunda yoğurt ne güzel olurdu. Eski tencerelerde kaymaklı yoğurt ne güzel olurdu.
Bakayım. Kabarıyor değil mi? Şimdi Avrupa'da Avrupalı bir arkadaş getirdi.
Bir dönemin posterleri, insanlar duvarlarına, evlerine
250 lira ya. Bakın değerlendirin. Şunlar var. Bir de şurada da var. Seçmek isterseniz ben.
Gerçek bu değil mi? Yani bu adamın madalyası.
Tabii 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 tabii. Bizden değil. <laughs>
Belli zaten bizden olmadığı da. Bizden olan var mı?
Bunların hepsi Avrupa, öyle söyleyeyim. 1870-1930.
ve şöyle ahşap yapılara doğru bakıyoruz.
Ve bıçaklar. Ve bıçaklar ve bıçaklar. Mikroskop camı bile var görüyorsun. Mikroskop camı, beher diyoruz altındaki cama da.
28
Evet, antika anlayan insanlar elleriyle özelliklerine bakıyorlar. Sessiz konuşalım. Casuslar duymasın.
Sen ne istersin? Ama çalışıyor. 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 Ne kadar bu?
Çakmak var mı abi sen?
1300. 1300 lira. Eski
30 mu 31 mi?
Enişteye de tutunarak çekim yapayım ben.
Abim onlar ipek. Onlar ipek, el işlemeli ipek onlar.
Vay. Eyvallah.
Tezgah güzel.
Sahibi de güzel.
Eyvallah.
Nerelisin?
Buralıyız.
Neresinden?
Sinan Paşa.
Sinan Paşa'nın neresinden?
Sinan Paşa merkez.
Bilemedim mi?
Osmanlı Armadası dikkatimizi çekiyor. Altın yaldızlı şekerlik, çerezlik ve çay tabağı. Tabağı da mevcut. Videonun sonuna fotoğrafları açacağız. Şinanaylar, gaz lambaları, baston, eski tesbihler. Evet. Şu an yeni nesil şunları bilmez. Zemzem bardağı ve eski metal bardaklarımız. Orduların sular içtiği büyük bardaklar. Yandaki küçükler de zemzem, şerbet. Genelde nişanlarda kullanılıyor şimdi. Bilenler kullanıyor. Bilmeyenler maalesef. Şimdi saygıdeğer takipçiler, yeni nesil maalesef bu 90'ları 80'leri görmediği için büyük bir zaman dilimini kaçırdılar. Bunlara da pek hevesli değiller. O da ne oluyor biliyor musun? Bir kervan, zaman kervanını kaçırıyorlar. Ben bunların hepsini gördüm, yaşadım. Allah'a hamd ederken bir kez daha fazla ederim ki bunları gören bir nesiliz. Görmeyenlere de görmesi için buraya davet ederim. Antika pazarına gelin, babaannenizin, annenizin, dedelerinizin nelerle yaşadığını görün. Devam ediyoruz.
Evet, Arabistan'dan getirilen eski boncuklu çantalar.
200-250 bandında satılıyor.
Eski kasetler, kasetlikler.
Abi Duvarallarının Mehmet Ali Koç'tan abi fotoğrafı atarsın. Hangi şeydeki mi? O şöyle. Polisteki.
Hangisi? Onu mu? Kime ver? Tamam. 350 mi? Tamam. Kolye, küpe, yüzük olarak olanlar da var. Değişik değişik. Bakın içine ayrıntılı inceleyin.
Bundan değil, bunun büyüğü. Değil.
Yüce Rabbimizin isimleri. Elna. Dikiş makinesi. Ne yiyorsun? Onu söyle bir, ne yedin? Bükme.
Mercimekli bükme yiyor.
Mercimekli bükme. Bir daha söyle.
Mercimekli bükme.
Mercimekli bükme. Mutluluk böyle bir şey işte. Bak bükmeyi yiyen gülüyor. Bir tek Emin Güvenlik gülmüyor. <laughs> Bir Afyon klasiği mercimekli bükme. Bükme patatesli, mercimekli, peynirli.
Peynirli.
Başka olmaz.
Ama kralı ağzı açık.
Kralı ağzı açık. Şu anda milföy hamuruyla yapıyorlar. Tadı tuzu kalmadı köy fırınlarında. Aslında bükme de bir antika pazarına yakışan obje. Sonuçta onun da bir 4000-5000 yıllık geçmişi var. Evet, efsaneler burada. Nokia 5110. Siemens, Samsung kaydıraklı. Kaydıraklı telefonun yoksa derlerdi eskiden. Sony Ericsson T100 6230i, 3310i. Bir de bu Doğan Selex gibi aynı. Doğan Selex 1.6 i'ye vardı ya. Onlar gibi i'leri vardı bunların. Abi bunları da görmedik. Birçok kesim bunları da görmedi. Şöyle yavaş yavaş geçişimizi tamamlayalım.
Saklara tek kaç?
Sina'da Kitabevi ve kitap deyince Afyon'da akıllara gelen ilk isim Salih Naci İbrahim. Bir de yakışıklı bir arkadaş daha gelmiş. <laughs> Evet.
Belki meraklısı çıkar, işe yarar.
Ya onun için şöyle, ya doktora yapıyor olması lazım ya yüksek lisans.
Şeye iyi geliyormuş.
Neye iyi geliyormuş söyle.
Ben anlamadım.
<laughs>
Canlı yayın herhalde.
Yo yo, video düzenleyeceğim. Sıkıntı yok. Söyle söyle.
Ya bunu aktar geldi de bir şeye iyi geliyor dedi ya.
Ne o?
Mercan ama ateş taşı diyor. Bir şey diyor yani.
Delirmeye iyi geliyordur. <laughs> Tüylerim diken diken oldu.
İş kabarıklığına ne diyor yani?
Canlı bitki bile bulabilirsiniz. Evet. Antika pazarı böyle bir şey. İlla antika alacağız diye bir şey yok. Bak taşlar var. Taşlardan kolyeler var. Bitkiler var. 4000 yıllık bükme var. <laughs> Mercimek ağzı açık. Bükme bile yiyen insanlar gördük. Evet. Hayırlı işler diyelim. Taşlardan devam. Evet, antika pazarını dördüncü kez gezdik. Enteresan objeler gördük. Birçok farklı eşya gördük. Yine birçok eşyaya, objeye dokunduk. Tabii yakın çekim isteyen misafirlerimiz oluyor. Dolayısıyla ben şimdi kaydı kapatacağım. Siz videonun sonunda fotoğraflara bir bakın neler var. Fotoğraflara bakın, bizi takip etmeye de devam edin.
Göstermek amaçlı böyle gezelim.
Sayfalarımızı takip eden insanlara her hafta biliyorsunuz hediyeler veriyoruz. Yine bu hafta bakın hediyeleri doldurduk.
Yani 3000 lira kazanırsan
3 güne bir yarışma yapıyoruz ve hediyelerimiz kolumuzda şu anda. Takipte kalın, Afyon'u geziyorum o. Siz de bunlardan kazanın.